Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şehriyeli domates çorbası var. Çocuklarımızın da severek içebileceği hem çok lezzetli hem de çok pratik bu çorba tarifimiz için tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağını ve iki yemek kaşığı sıvı yağını alarak eritelim. Erimiş olan tereyağımızın içerisine bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Unun kokusu çıkasıya kadar karıştırarak kavuruyoruz. Yağımızın içerisine bir tatlı kaşığı salçamızı ekliyorum ve salçamızın kokusu çıkasıya kadar karıştırarak kavuruyorum. Kavurma işlemi yaparken un ve salça yanmaması için ocak orta ateşte olmalı. Yazın hazırlamış olduğum domates sosunu ekliyorum ve karıştırarak birkaç dakika bu şekilde kavuruyorum. Ben çorbamıza domates sosu ekliyorum. Tam mevsiminde olmadığı için. Eğer ki siz domatesin mevsimindeyseniz üç dört adet domatesi rendeleyebilir veya rondodan çekerek ekleyebilirsiniz. Çorbamıza damak zevkine göre baharatlarını ekleyebiliriz. Ben burada nane ve karabiber ekledim. Domates sosumu kavurup baharatları ekledikten sonra suyunu ekliyorum. Çorbamıza varsa bir su bardağı tavuk suyu veya et suyu ekleyebilirsiniz. Ben burada bir su bardağı tavuk suyu ekledim. Bu şekilde çorbama toplam dört su bardağı su eklemiş oldum. Su miktarını çorbanızın kıvamını nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızı bu şekilde bir iki taşım kaynattıktan sonra yarım çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Çorbamız en kısık ateşte tel şehriyeler yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynadı, tel şehriyelerimiz pişti ve yumuşadı ve bu aşamada yarım çay bardağı süt ekliyorum. Sütün kesilmemesi için karıştırarak bir iki taşım kaynatıyorum. Evet, çorbamız bu şekilde hazır. Dilerseniz yanında kıtır ekmek veya kaşar peyniri ile de servis yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.